Bir beyaz cüce yakınındaki bir yıldızdan madde çalmaya başlarsa ne olur? Bu evrenin en dinamik ve dramatik olaylarından ikisine yol açar. Beyaz cüce, ömrünü tamamlamış, inanılmaz yoğunlukta bir yıldız çekirdeğidir. Eğer bir yoldaş yıldıza yeterince yakınsa onun hidrojen ve helyum gazını kendi yüzeyine çeker. Çalınan bu madde cücenin yüzeyinde birikir ve aşırı ısınır. Kritik bir sıcaklığa ulaştığında yüzeydeki hidrojen kontrolsüz bir termonükleer patlama başlatır. Bu patlamaya nova denir. Cücenin yüzey tabakaları uzaya fırlar, ancak cücenin kendisi sağlam kalır ve bu süreç tekrarlanabilir. Ancak daha büyük bir tehlike var. Eğer cüce yoldaşından madde çalmaya devam eder ve kütlesi Chandrasekhar sınırı dediğimiz bir nokta dört güneş kütlesine yaklaşırsa bu sefer tüm çekirdek patlar. Bu çok daha güçlü ve tam bir yok oluş olayıdır. Tip bir A Süpernova. Kozmik hırsızlık evrendeki en parlak patlamaları yaratır.